YKS'de sayısal alanda 181. oldum. Kunduz'u kullanmaya sosyal medyada görüp de başladım. 11. sınıfa denk geldi o da. Başladıktan sonra ne kadar faydalı bir uygulama olduğunu gördüm ve 12. sınıfın sonuna kadar kullanmaya devam ettim. Kunduz'a olan güvenimi oluşturan temel etken attığım sorulara hızlı ve doğru şekilde Kunduz'un hocalarının cevap vermesi oldu. Ortalama 2 dakika, bazı çok zor matematik sorularında 3 dakikaya kadar varan sürelerde Kunduz'dan yanıt alıyordum. Canlı görüşme desteğini kullanarak kafamda iyice cevabı oturtuyordum. Bu da benim daha sağlam şekilde öğrenmemi sağladı. Canlı görüşmede Kunduz'un eğitmeni zaten sadece bana yöneldiği için saniyesi saniyesine yanıt alıyordum ve hemen kafama takılan noktayı açıklığa kavuşturuyordum. Ben Kunduz'a sene boyunca yaklaşık olarak 2000 tane yapamadığım soruyu attım ve bu da netlerime doğrudan yansıdı. Çünkü çok hızlı dönüş aldım, çok hızlı öğrendim, çok hızlı geliştim. Sayısal alanda 181. olmamda çözdükleri yaklaşık 2000 tane yapamadığım soruyla büyük etkisi olan Kunduz ailesine çok teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.